Çok mu zor iki kelime? Sen mi yaralısın, ben mi karalıyım, derdin ne söyle? Aşk mı bu adı yok, suyun bile tadı yok, kalmasın böyle. Sen mi yaralısın, ben mi karalıyım, derdin ne söyle? Aşk mı bu adı yok, suyun bile tadı yok, kalmasın böyle. Geceyi görüp şerrine kanan var mıdır böyle? Ah, var mıdır söyle?
Sesli Kitapların Dünyası Storytel'de günün kitabı. Sapiens. Tarihçi ve yazar Yuval Noah Harari'nin kaleme aldığı Hayvanlardan Tanrılara Sapiens, son yılların en çok ses getiren kitapları arasında başı çekiyor. Tarihin şafağından bugüne insan türünün yolculuğunu anlatan bu eseri ülkemizin en önemli sanatçılarından Tilbe Saran seslendirdi. Sapiens, Storytel'de seni bekliyor. Sesli Kitapların Dünyası Storytel'den sizin için seçtiklerimizi dinlediniz.
Tek reklam.
Sen evde kal diye deneme süremizi 14 günden 30 güne uzattık. Storytel'de istediğin kitabı, istediğin zaman, istediğin kadar dinle.
Pop, Kral Pop. Beklenendi, özlenendi, geldi ruhum tazelendi. Bak bezendi gülle bahçelerim, çaresiz dertlerim çarelendi. Ömrüm ömrün kadar olsun, sensiz geçen güne sitemkarım. Eksik ne varsa koydun yerine, sana minnettarım. Dün gece başımı yastığa koydum, şükrettim varlığına. İkimizi düşündüm uzunca bir süre, dualar ettim sağlığına. Sensiz bir Gittim öldüm sanki bir anlığına. Aşkı öğretenim teşekkür ederim, hem aşkına hem dostluğuna. Beklenendi, özlenendi, geldi ruhum tazelendi. Bak bezendi gülle bahçelerim, çaresiz dertlerim çarelendi. Ömrüm ömrün kadar olsun, sensiz geçen güne sitemkarım. Eksik ne varsa koydun yerine, sana minnettarım. Dün gece başımı yastığa koydum.
27 Nisan 2020 bugün haftanın ilk günü, ikinci sokağa çıkma yasağı dün gece sona erdi. Yine pek çok şehir sessizdi. Şehirler dinleniyor bence ama maalesef cezayı göze alarak dışarı çıkanlar da vardı. Hatta sokağa çıkma kısıtlamasında kurallara uymayan 35.422 kişiye adli ya da idari işlem uygulandı. İnanın hepimizin dışarı çıkması gerekiyor. Bunu gerçekten anlamıyorum. Belirtilen zaruri meslek gruplarından değilseniz kurallara uymanız gerekiyor. Yoksa siz daha yoğunsunuz. Biz daha az meşgalesi olan insanlar değiliz yani. Bu kural konusunu neden tam oturtamıyoruz kafamızda gerçekten anlamıyorum. Biz ki basın yayın kuruluşu çalışanları olarak kanallarımıza gidip yayın yapabilecekken teknik altyapımız da müsaade ettiği için ilk günden beri evlerimizden yayın yapıyoruz mesela, değil mi? Kral Pop'tasınız. Öykü Özdoğan ben. Evde neler yaptığınızı, bugün neler yapacağınızı paylaşır mısınız benimle? Kral Pop Instagram hesabımızdaki fotoğrafımın altına bekliyorum hadi.
Bir beden büyük gelen gerçekleri hiç görmeyen, aslında hiç kimse değil. Karakterin seni üzen sende vicdan denen yokmuş zaten. Konuşalım mı gel bu durumu, uğraştırıp durma, bırak şunu bunu, yeniden bana anlattırma hadi. Gelinen nokta yolun sonu. İster bu yöne, istersen git enginlere. Yanda gör günden güne gitti diye. Aslında ben değil sensin yalnız kalan.
O gün gelecek, göreceksin yok halin soran. Pişmanlıktan cayır cayır yandığın an. Geri